Vücudumuz 75 trilyondan fazla hücreden oluşur. Ortalama olarak her ay bu hücrelerin yarısı bölünür, diğer yarısı ölür. Bu ölü hücreler, asidik atıklardır. Kanda asitli atık birikmesi iyi değildir ve çok çeşitli kronik hastalıklarla ilişkilidir. Bikarbonat, asitli atıkları toplayıp bertaraf edilmek üzere organlarımıza taşıyan, vücudumuzun pH sistemini düzenleyen temel elementtir. Kanı alkali tutar ve ölü hücrelerin atılmasına yardımcıdır. Ne yazık ki, yaşlandıkça kanımızdaki bikarbonatı kaybederiz ve sistemimizde yeterli miktarda bikarbonat yoksa vücudumuz bunun yerine kalsiyumu kullanır ve bu hafif alkali durumu korumak için kalsiyumu kemiklerimizden, dişlerimizden ve organlarımızdan alır. Alkali su içmek bikarbonat seviyelerini yenilemenin tek yoludur.